Butik Ali'yi arıyorum.
Butik Ali'yi mi? Niye arıyorsun abi?
<laughs> Burada, burada saklandı değil mi?
Yok abi ne saklanması anlamadım ki.
<laughs> Eski ortağındır oğlum, saklamışsındır.
Yok abi Butik Ali yok, niye arıyorsun?
Nereye sakladın?
Ne oldu? Seyfi abi.
Bak oğlum, çevirdiğiniz dolapları bilmesem inanacağım. Nereye sakladın konuş.
Abi yok Butik Ali gerçekten yok. Boşuna aranıyorsun ya. Bak istediğin her yere bak yok.
Bak, eğer buradan çıkarsa o bütün banyodaki tesisatı bozarım. Yağmur olurum, tepene binerim.
Aman.
Tekrar yaptırmak zorunda kalırsın.
A- Allah korusun abi yok burada gerçekten yok. Yok.
Baksana, burada yok yani, öyle mi?
Yok.
Tamam, sana inanıyorum. Ama eğer buradan çıkarsa, ama eğer buradan çıkarsa inan çok kötü olurum. Çok ciddi söylüyorum.
Biliyorum.
Ben yani sinirlenince nasıl bir adam olduğumu biliyorsun.
Korkarım.
Tamam, görüşürüz. Butik Ali! Hah, pardon, Butik Ali zannet.
Hı. Neden geldi?
Vallahi neden geldi değil, neden gitti anlamadım ki. Geldi gibi gitti.
Neden geldi ve hemen gitti?
Arkadaşlar, Butik Ali'yi gördünüz mü?
Heh, al işte. Yani şimdi adama görmedik desek yalan olacak. Şimdi delikanlıya adama yalan söylemek yakışır mı? He?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya gördük Seyfi Bey, tabii ki gördük ya. Yani bu mahallede oturan herkes yani butiği görmüştür yani.
Canım herkes için söylemiyorum bunu. Siz gördünüz mü onu soruyorum.
Ee, ya gördük tabii Seyfi abi. Görmez miyiz ya Allah Allah. Butik bizim mahallenin e, delikanlısı yani şimdi kırk yıllık butiği nasıl görmeyelim? Hepimiz butiği gördük değil mi?
Hayırdır Seyfi Muhtarım? Neden arıyorsun Butik Ali'yi?
Ya Alper, ne arıyorsam arıyorum işte. Allah, sen bana sadece söyle ya. Gördün mü görmedin mi Alper lütfen.
Yok görmedim. Bir yardımım dokunur diye sordum zaten.
Ama yani bu lak laklığın hiç gereği yok. Gördüysen söyleyeceksin kardeşim, bu kadar basit yani. Ama ben onu yakalayacağım, o zaman da gününü göstereceğim yani.
Gün gelecek, herkesin nerede olduğunu eliyle koymuş gibi bulacaklar.
Ee, amma da salladın ha kırk altılık. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Nasıl bulacaklarmış ya? Diyelim ki ben şimdi burada kimseye söylemeden vınladım. Arazi oldum gittim şeye, Eminönü'ne. Böyle kapalı çarşının oralarda falan dolanıyorum. Kimse bilmiyor ama. Nereden bilecekler benim nerede olduğumu?
E biz söyleyeceğiz.
Nasıl?
Elimizde taşıyacağız. Ya arayıp konuşacağız.
Yani herkesin elinde sinyal gönderen aletler olacak. O aletler nerede olduğunu söyleyecek. İsteyen istediğini gönderdiği sinyallerle görebilecek.
Tabii tabii.
Vay be, ne güzelmiş. Buna en çok Rıza Amir sevinir yalnız ha. Bütün suçları eliyle koymuş gibi gider bulur.
Aynen canım aynen.
O zaman desenize ya, polisin elinden artık hiç kimse kurtulamaz.
Ya Basri kardeşim, gözünü seveyim. Butik Ali'yi gördün mü, görmedin mi? Ya yok şu sinyalmiş, ben gelmiş. Kafa karıştırıyorsun yani ha.
E, görmedim. E, bu, ben Butik Ali'yi bugün hiç görmedim.
Bunu söyle kardeşim. Ne o ya, gün gelecekmiş, yok gün gelecekmiş, şöyle olacakmış, gün gelecekmiş, böyle olacakmış. Ya ben bugün de yaşıyorum. Gün gelince düşünürüz.
Ama yarını düşünmek lazım.
O kadar basit işte. <laughs>
Adamı tav ettiniz ya, Allah Allah. Bir söylemediniz ya bütün yerini.
Seyfi Muhtar geliyor.
Tamam da heyecanlanma Allah Allah. Gelsin.
Heyecanlanmıyorum. Butiğin işi bıraktığını bilmiyor. Çaktırma.
Merhabalar, merhabalar. Mahallemizin efendim değerli esnafı, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Abi, merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Ee, efendim Butik Ali'yi gördünüz mü bu kımıl zararlısı, kımıl kımıl, kımıldadıkça etrafa zarar saçan şahsiyeti gördünüz mü efendim?
Ee, damadınızı bulamıyor musunuz Seyfi Bey?
Efendim şöyle, o, o benden kaçıyor. Köşe bucak saklanıyor efendim.
Ya Seyfi Muhtarım kızmışsındır. Belki ondan kaçıyordur. Yani adam bir iş bulacaktır yani bu nihayetinde olabilir yani.
Hem ne iş bulacak Allah aşkına? Ne iş bulacak o ya?
Ya Seyfi abi şimdi bak onun iş dediği şey hani bir yerlerde bir işi vardır da meşguliyetten hani dönmemiştir yani. O onu kastetti değil mi Sami? hani bir yerde işi var yoğun gelemedi yani.
Tabii, tabii. Ha.
Aynen aynen. Dünya kadar işi gücü var. Çalışan adam.
E, e, tabii tabii tabii. Ben onun işini biliyorum. Göreceğim ben onun işini göreceğim. E, efendim lütfen e, görürseniz bana haber verin. Oldu mu?
Ee, veririz tabii Seyfi Bey.
E, güzel. E, efendim burada olmadığına eminsiniz değil mi?
Evet evet tabii tabii tabii. Yani olsa söylemez miyiz? Aşk olsun Seyfi Beyciğim yani. Yok burada.
Teşekkür ederim. Adil Bey özellikle size çok güveniyorum. Görüşürüz efendim.
Seyfi Baba geldiğinde ben yokum, beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam çabuk ol o zaman ya. Ben anla... Aa, ben anlamadım niye böyle yap... Ah zor, şimdi anladım ya. Seyfi abi kesin öğrendi işten çıktığını.
Şahin bak sakın yerine ağzından kaçırma gelirse falan, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi inşallah.
Merhaba.
Aa, hoş geldin Seyfi abi.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin ya.
O burada mı?
Kim? Erol Taşbaba Sami mi? Evet. Kahvede o.
Sami'den bahsetmiyorum ya. Bizim Butik Ali'den bahsediyorum. Burada mı o?
E, ne oldu? Hayırdır Seyfi abi?
Ya Butik Ali'nin olduğu bir yerden hayır gelir mi Allah aşkına?
Nasıl ya? Pöf sana Seyfi abi. Butiğin arabası varken ön koltukta oturuyordun. Damadım şöyle, damadım böyle. Helal olsun sana diyordun. Şarkılar söylüyordun, şiirler yazıyordun onun için. Butik Ali için.
Geç onları geç. O balon patlayalı çok oldu. Bak eğer ona yardım ve yataklık yapıyorsan var ya, senle de, senle de çok kötü olursa.
Ee, Seyfi abi ya sen şöyle bir rahatlasan mı acaba? Sakin ol yani sinirden bak bir şey olacak bir yerine.
Nasıl rahat olayım? Nasıl rahat olayım? Butik Ali'nin olduğu bir konuda ben rahat olamam.
Pöf sana ya Seyfi abi. Kusura bakma yani. Ne yani? Butik Ali işten çıkmış diye onu böyle kötü kötü şeyler söyleyemezsin yani. O ekmeğini taştan böyle çıkartır. Böyle sıkar o taşı kokteyl yapar. Ben onu çok iyi biliyorum ya. Tabii.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ekmeğini diyorum taştan çıkartır, sıkar, kokteyl yapar.
Hayır, ondan öncesini söylüyorum. İşten çıktı gibi bir şey söyledi.
Ama sen o yüzden kovalamıyor mu ya şeyi, butiği?
Yok. Ama onu bulunca ümüğünü sıkacak geçerli bir sebebim var. Ne güzel işi vardı. Demek işinden de oldu ha. E ben onu bulursam mahvedeceğim. Mahvedeceğim onu bulursam mahvedeceğim.
Ya.